Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Adem Usta'dan aldığımız alan tarama define çubukları tam donanımlı ve on numara. Dün bana kargoyla geldi bunlar. Ben daha önce bakır çubuklarla ben bu yeri açmıştım. Bakırlarla. Burası boş çıktı ama burada güzel bir yapı var. Geçenlerde de e, şurada ufak bir çökme olmuştu. Ben bunun içinde kabartmalı bir tane mermer taşı çıkarttım. Burada şu anda Adem abiden almış olduğum bu define alan tarama çubuklarıyla biz burada yeni bir yer tespit etmiş olduk. Evet arkadaşlar. Bulduğumuz yer şurası. Bu alan ama burası mezar değil. Yani burası ufak bir, hani şu boydan, yani şuradan başlıyor genişliği. Bu şekilde şuraya kadar geliyor. Yani genişliği de bu şekilde. Uzunluğu da bu hemen hemen buraya kadar. Bakın şimdi arkadaşlar, ben biyoenerji falan da yapmayacağım. Burada elime de hiçbir şey almıyorum. Boş. Bakın. Ama burayı kesinlikle beynimde de canlandırmıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi. Sadece alan taramasını izleyin. Sesi duyuyorsunuz ve boşlukta. Duyuyoruz. Boşluk sesi. Ve geriye atıyor. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve ben burayı çiziyorum size. Nasıl bir yapı var burada. Dayısı güzel çek. Bak. Bakın arkadaşlar. Çiziyor. Burayı. Bu şekilde çiziyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada içeride malzeme var mı? Biz buna bir bakalım. Varsa var, yoksa yok. Ama ben kesinlikle kafamda da bir şey canlandırmıyorum. O tarafa da insanlar gelmiş. Gelebilirler buranın insanları. Burası eski bir kale. Arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi kapandı. Boşluktan çıktı ve değerli hareket yaptı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın geri geliyorum. Değerliden çıktı, açtı.
Duvara girdi, kapandı, komple kapandı. Bir adım atıyorum, açıyor. Ve içeride yürüyorum arkadaşlar. Ve değerliye sinyal veriyor. Peki burada ne tür bir değerli var? Ona bir bakalım. Önce altına. Altına bakalım. Ve buranın yapı taşlarını da elimize alalım. Her şeye rağmen. Zaten Adem Usta bunları donatmış. Yani koymasak da olur ama ben yine de elime alacağım. Hem altından buranın yapı taşını da elime alıyorum. Burada ne tür bir değerli var, metal var. Ona bir bakalım önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içeriye girdim. Yürüyorum. Ve değerli hareketini yaptı. Ufak bir adım daha atıyorum. Açıyor. Geri geliyorum. Gördüğünüz gibi ve duyuyorsunuz. Çok güzel bir cihaz yapmış Adem abi, ellerine sağlık. Bir de buraya gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüş var mı? Bir de ona bakalım. Gümüşümüzü nereye koyduk? Heh, burada. Bu da gümüş yüzüğümüz arkadaşlar. Tekrardan diyoruz. Adem Usta gerçekten yani eline sağlık abi. on numara cihaz yapmışsın gerçekten. Arkadaşlar tekrardan izleyin. Tekrardan izleyin şu hareketleri. Bak girdim. Duvardayım. Boşluk hareketini yapıyor. Bir adım atıyorum, açıyor. İkinci adımda değerliye sinyal veriyor. Bir adım daha atıyorum arkadaşlar. Yaklaşık bu zaten derinliği yani yirmi otuz santim derinlikte. Yüzeysel, fazla derinde değil. Tekrardan geliyorum. Cihaz kapatma hareketini yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir adım daha atıyorum. Komple geriye açıyor. Yani Adem Usta'nın gerçekten eline, yüreğine, emeğine sağlık. Yani on numara bir cihaz yapmış. Sağ olsun, var olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Adem abi kendine iyi bak abi, sağ olasın.